Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft'ta e, hatırlıyorsanız her şeyimiz büyülüydü. E, işte bugün de bakacağız. Evet. Buralara ne olmuş böyle? Aman tanrım. En son burada bir yer yapıyorduk hatırlıyor olursanız. Bir bakalım ne alemde. Alemde değilse düzeltiriz baba. Filan. <laughs> Düşünsenize Minecraft'ta siz gerçek hareket olarak ne yaparsanız Minecraft'ta aynısını yapıyor. Mesela e, ağzınızla deyin. Burada da mesaj yerine normal gerçek ses tonuyla haber. Yani değişik olurdu herhalde. Ki gerçekten değişik olurdu. Burada bir yer buldum. Neresi? Ben yapmışım ama ne zaman yapmışım bilmiyorum. E, yeraltı ne yaptım belli değil haritaya göre. Ee, acaba yok. Ha, bilmiyorum. Burayı kapatma şansımız var. En azından şuradaki ee, yok arkadaşlar, hiçbir fikrim yok. Mesela şuradaki torçu alalım, boşa gitmesin. Ah, şimdi şuraya da koyalım. Şurayı da kapatalım. Şurayı da izleyelim. Şş, oğlum. Bana bak. Şş, oğlum. Dumana geleceksin. Aman abi, dumana geleceksin. Duman uçup gideceksin. Evet. Derseniz telefondan video çekiyorum. Yani telefondan oynuyorum şu an.
Yani neden böyle? Bir de ortada böyle kesişen bir nokta gibi bir yer var ya. Ben öyle oynamayı sevmiyorum. Böyle yuvarlak içinde olan oynamayı seviyorum. Diğer türlü iki saat döndürüyorsun, döndürüyorsun, döndürüyorsun. Aynı o yuvarlak yere geliyor ama böyle her istediğin yerden kırabiliyorsun. Şu an ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Rastgele kırıyorum işte. Bir şekle benzerse bir şey olmaya çalışacağım. Ya burayı gizli ev olarak adlandıracağım ama mesela atıyorum online oynuyoruz arkadaşlarla. Diyelim ki beni evden kovdular. Ben buraya yatacağım aşağı. İki saat ev yapma derdiyle uğraşamam. En mantıklısı torcuya koyalım çünkü kırılınca karanlık olacak. Çok uzun bir yer olacak. Karma karışık bir şey olacak. Bu arada kılıç, e, balta, kazma, kürek, çekiç. İşte bunlar büyülü olunca mesela nasıl göstereyim? Şu blok böyle ya. Bu blok gibi alıyorsun. Bakın yine aynı blok. Bu bloğu aldım. Aynı blok gibi yerine koyuyorsun ama diğer diamond kılıç olsun veya çekiç olsun, diğerleri öyle değil. Diğerleri kırılmış bir şekilde veriyor. Yine size taş veriyor ama kırılmış, aynısı değil. Bir farkı. Bir farklısı oluyor. Tabi o da sadece şeyler için geçerli. E, bun, e, bu torçu koyduğum yer için geçerli. Burada fazladan yanlışlıkla torç koyduk. Bunları da aldım. Üstümde var. İnşallah içerisi suyla dolmaz. Şuraya hemen bir torç koyalım. Yani meşale. Şuradan hemen dönelim. Yoksa üstümüze ne akacağı belli olmayabilir.
Abi suya yaklaştıkça bunlar da böyle artıyor. Ve bu bunu mesela böyle yaptıktan sonra üstten düşüyor ya. O, o en sinir kaptığım şey. Aa bir dakika, bunun üstünde ne var? Boşluk var sanki. He, değilmiş. Trollendim. Çok pis trollendim. Bu ev değil de bayağı benzedi. Yeraltı bir şey saklama gibi. İyi oldu ama ya. Gibi arkadaşlar kovarsa gel otur. Ki kovamazlar zaten, bu benim sitem. Yani benim bölümüm. Ancak onları ben kovabilirim. Onu da nasıl yapabilirim? Telefondan oynuyorsak veya her, her yerde oluyor zaten. Multiplayer kısmını kapatırım. O, o çıkabilir, ben çıkamam. Yani bu kadar basit. Şurayı hemen kapatalım. Burası gereksiz oldu bence. Burayı kapatalım. Biraz dışarı çıkalım, ne var ne yok. Evet, şuradaki torçları da alıp artık şu duvarlara koyalım yerde. Yere neden koydum bunları ilk başta? Çünkü duvarlarken sürekli bunlar da kırılacaktı ve karanlık olacaktı. Uğraşmamak için yerlere koydum. Başka yerde olan yok galiba. Ki yok. Evet. Oba, yanlışlıkla. Evet. Oba.
Hoba, bu kapıyı kim açık bıraktı? Hoppa. Burası ilk önce o dışarıda yağmur yağıyor. Bakalım. Bayağı şey. Karnımız acıktı. Şurayı blok alalım. Şu gereksiz bloklarla dolduralım şuraları. Yani burası gereksiz çünkü. Kapattık galiba. Ki kapattık. Şuranın bir basamağı eksikti. Onu da yaptık. Tamamdır. Şimdi bir evimize gidelim bakalım. Dışarıda neler var neler yok. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. İşte burası oba, gel. Taklaya geleceksin oba. Burası zombiler alemi olmuş be. Neyse şu eve girelim. Kapıyı takalım ve videoyu sonlandıralım isterseniz. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, abone olmayı lütfen unutmayın.